Sıcacık mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Öncelikle yüz elli gram tereyağımı oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine bir çay bardağından bir parmak eksik şeker ve bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum ve malzemelerimi iyice karıştırıyorum. İçerisine bir yumurta kırıyorum. iki yemek kaşığı tepeleme nişasta koyuyorum. bir paket vanilya ve bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Ununu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben toplamda üç buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Unu eklerken muhakkak kontrollü olalım. Şimdi size hamurun kıvamını da göstereceğim. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hazırladığım hamurdan ceviz miktarı parçalar koparıyorum. Avcumun içerisinde yuvarlayıp hafif bastırarak yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum. Ben boyutlarını biraz büyük yaptım. Sizler dilerseniz daha da küçük hazırlayabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında kontrollü olarak on beş yirmi dakika pişirdim kurabiyelerimi. Çok uzun tutmamaya özen gösterelim. Renkleri çok koyu olmasın. Pişen kurabiyelerin arasına çikolata sürüyorum. Ekmeğe sürmelik çikolata ve iki kurabiyeyi birbirine yapıştırıyorum. Daha sonra ılık sütün içerisine batırıp komple Hindistan ceviziyle kaplayıp servis tabağıma alıyorum kurabiyelerimi. Görüntüsü çok şık, mis gibi kokan çok lezzetli kurabiyeler hazırlamış olduk. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Dokusunu göstereceğim. Böyle ağızda dağılan, gerçekten helva gibi kıvamı olan çok lezzetli bir tarif. Muhakkak deneyin diyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.